Antalya Muratpaşa ilçesi Kızılarık mahallesinde etrafı binalarla ve apartmanlarla çevrili toprak alana gelen kimliği belirsiz sürücülerin kullandığı üç araç büyük bir gürültü ile drift atmaya başladı. Ortalığı tozu dumana katan sürücüler ardından bölgeden ayrıldı. Alanda oluşan devasa toz bulutları ise çevredeki apartmanlarda yaşayan vatandaşların balkon ve pencerelerine gelerek vatandaşları rahatsız etti. Mahallelilerin bu durumu hemen her gün yaşadıklarını belirterek yaşanan gürültü, toz ve dumandan artık bıkıp usandıklarını ve bu durumun bir an önce çözümlenmesi için yetkililerden yardım beklediklerini belirttiler. Mahalle sakinlerinden Gülsen Cihan yaşadıkları driftçiler nedeniyle mağdur olduklarını söyleyerek kalkan tozu görenlerin yangın çıktığını düşündüklerini belirtti.
Burada akşamları geliyorlar, gençler mi artık kimler bilmiyorum. Çok kalabalık arabalar geliyor. Ee, sayıları bile on on beş tane var. Bunlar böyle sürekli drift ata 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 böyle saatlerce burada durup atıyorlar ve biz me- buradaki mahalledeki bütün halk, herkes o kadar çok rahatsız oluyoruz ki. Her akşam artık burası drift çekme yeri oldu. Burası çok taşlık ve tozluk olduğunu görüyorsunuz zaten. Bunların tozları bir saat, onlar çektikten sonra bir saat boyunca havadan inmiyor. Sürekli olarak etrafa dağılıyor. Ve biz çok bu konuda çok rahatsız oluyoruz. Bunun bir çözüme ulaşmasını rica ediyoruz. Ben gündüz çok denk gelmedim ama arkadaşlar, komşularım söylediler çalıştığım için ben. Ama akşamları çocuğumu aşağı indirdiğim zaman burada geliyorlar gençler, böyle asker uğurlamaları mı artık bazı arabalarda bayraklar falan oluyor hatta. Artık asker uğurlaması mı ne olduğunu bilmiyorum. Ama geliyorlar burada sürekli akşam, özellikle akşamları daha çok yoğun. Sürekli drift çekiyorlar, çeke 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 çeke. Buradaki insanlar, bizler çok rahatsız oluyoruz. Toz bulut oluyor havalara, yani bu okulu gördüğünüz okulun boyutunda. Hatta karşıdaki arkadaş bana telefon açtı geçenlerde. Dedi ki orada bir göremediği için tam şu alanı. Dedi ki orada bir yangın mı var, ne var diye. Yangın zannettiler. Yangın zannettiler. Yani o o kadar çok yükseğe çıkıyor ki o.
Görüntüler sosyal medyada yer almasının ardından vatandaşların büyük tepkisini çekti. Şikayetler üzerine bölgeye yönlendirilen ekipler alana setler çekerek girişleri kapattı.